Görünüşünüzü tamamen değiştirebilecek, sizi her ortamda daha şık kılacak bir ayakkabı türü olduğunu biliyor muydunuz? Bugün size stilinizi hayal bile edemeyeceğiniz şekilde yükseltecek on ayakkabı stili göstereceğim. Gardırobunuzun güzel kıyafetlerle dolu olduğunu gördüğünüzde, sıra ayakkabı seçmeye geldiğinde her şeyin dağıldığını hissettiğiniz o hissi bilirsiniz, değil mi? Yalnız değilsiniz. Birçok kişi güzel parçalara yatırım yapar. Ancak ayakkabıların görünümün gerçekten zarif mi yoksa sıradan mı olduğunu belirleyen ve tamamlayan detay olduğunu unutur. İşte çok az kişinin bildiği sır. Önemli olan çok sayıda ayakkabıya sahip olmak değil, doğru ayakkabılara sahip olmaktır. Bu video boyunca hangi stillerin fark yarattığını tam olarak keşfedecek ve daha da önemlisi, her birinin hayatınızdaki farklı anlarda nasıl kullanılabileceğini anlayacaksınız. En özel günden en günlük hayata kadar sizi bekleyen mükemmel bir ayakkabı var. Ve bakın, eğer bu bilgiyi kaçırırsanız, stilinizi olması gerektiği gibi geliştirmeyen ayakkabılar almaya devam edebilirsiniz. O yüzden sonuna kadar takipte kalın, çünkü son ipucu sizi gerçekten şaşırtacak. Ayakkabı birin, klasik orta topuklu. Ayakkabı bilmeniz gereken ilk stil, klasik orta topuklu pompadır. Bu, beş ila yedi santimetre yüksekliğinde bir topuğu olan kapalı, zarif bir ayakkabıdır. Birçok kişi zarafetin rahatsızlık anlamına geldiğini düşünür. Ancak orta topuklu pompalar bu efsaneyi tamamen yıkmak için burada. Zarif görünmek isteyip de tüm günü ayakta veya yürüyerek geçirmek zorunda kalma sorununu çözüyor. Saatlerce süren o aile partisini bilirsiniz ya da sürekli ayakkabı değiştiremediğiniz o iş etkinliğini. İşte orta topuklu pompa tam da bunun için yapıldı. Çok az ayakkabının başarabileceği şekilde sofistikeliği pratiklikle birleştiriyor. Bu stilin en büyük avantajı yüksekliği abartmadan silüeti uzatması. Böylece bacaklarınızı daha ince ve uzun göstermesi. Ancak çok yüksek topukların rahatsızlığını yaşamamasıdır. Pratikte bu ayakkabıyı nasıl giymelisiniz? Basit. Siyah, ten rengi veya koyu kahverengi gibi nötr bir renkte bir model seçin. Bu renkler çok yönlüdür ve gardırobunuzdaki her şeyle uyumludur. Sabah önemli bir randevunuz olduğunu ve gün içinde başka işlerle ilgilenmeniz gerektiğini düşünün. Orta topuklu bir ayakkabıyla çantanızda başka bir çift ayakkabı taşımanıza gerek kalmadan baştan sona şıklığınızı koruyabilirsiniz. Gerçek hayattan bir örnek. Tanıdığım bir kadın pazar günleri kiliseye giderken bu modeli her zaman giyer. Midi elbiseler, pantolonlar ve hatta daha yapılı eteklerle kombinler. Sonuç mu? Ne kadar şık ve zarif göründüğü konusunda her zaman iltifat alır.
Doğrudan faydaları açıktır. Rahatlıktan ödün vermeden boyunuzu uzatırsınız, ayaklarınızda ağrı hissetmeden saatlerce giyebilirsiniz ve dahası bu ayakkabı en resmi görünümden biraz daha günlük görünüme kadar her türlü kıyafeti güzelleştirir. Ve dahası var, orta topuklu ayakkabı duruşunuza da yardımcı olur çünkü topuk omurganızı zorlayacak kadar yüksek değildir. Ancak daha dik ve özgüvenli yürümenizi sağlar. Yani dolabınızda yalnızca tek bir şık ayakkabı olsaydı bu mükemmel bir seçim olurdu. Ayakkabı iki, sivri burunlu düz ayakkabı. Şimdi birçok kişinin küçümsediği ama topuksuz şıklık söz konusu olduğunda inanılmaz derecede güçlü olan bir ayakkabıdan bahsedelim. Sivri burunlu babet. Bu stil topuklu ayakkabı giyemeyen veya giymekten hoşlanmayan ancak yine de o sofistike ve şık görünümü korumak isteyenler için büyük bir sorunu çözüyor. Sivri burunlu babet düzdür, tüm gün giyilmeye uygundur ancak genel görünümde tüm farkı yaratan bir şekle sahiptir. Sır tam olarak burunda yatıyor. Babetin burnu çok yuvarlak veya çok geniş olduğunda ayağı daha ağır gösterebilir ve bacakları kısaltabilir. Öte yandan sivri burun, ayağı ve dolayısıyla tüm silüetinizi görsel olarak uzatan kesintisiz bir çizgi oluşturur. Ayaklarınızda küçük bir sihir gerçekleşiyormuş gibi. Pratikte bu ayakkabıyı çeşitli günlük durumlarda giyebilirsiniz. Alışveriş merkezinde yürüyüşten arkadaşlarınızla öğle yemeğine, iyi giyinmeniz gereken ancak topukluların rahatsızlığını istemediğiniz randevulara kadar. Size çok gerçekçi bir örnek vereyim. Bir seyahate çıktığınızı ve bolca yürümeniz, yeni yerler görmeniz gerektiğini düşünün. Ancak güzel fotoğraflar çekmek ve kendinizi iyi hissetmek için her zaman şık görünmek istiyorsunuz. Sivri burunlu babetler bunun için mükemmel. Bunları desenli bir pantolon ve şık bir bluzla kombinleyin, işte bu kadar. Güzelsiniz, rahatsınız ve günün tadını endişesizce çıkarmaya hazırsınız. Bir tanıdığım her gün işe giderken bu modeli giyiyor. Bir mağazada çalışıyor ve sürekli ayakta. Bu yüzden her şeyden önce rahatlığa ihtiyacı var. Ama aynı zamanda profesyonel ve şık bir görünüme de ihtiyacı var. Çözümü nötr renklerde sivri burunlu babetlere yatırım yapmak oldu. Siyah, ten rengi ve bordo. Bu üç çift arasında geçiş yapıyor ve müşterilerden her zaman ne kadar şık giyindiğine dair iltifatlar alıyor. Avantajları inanılmaz. Gün boyunca tam bir konfora sahip oluyorsunuz. Ayak veya sırt ağrısı konusunda endişelenmenize gerek kalmıyor ve yine de o zarif ve kadınsı görünümü koruyorsunuz. Ayrıca sivri burunlu babetler son derece çok yönlü. Pantolonlarla, eteklerle, elbiselerle ve hatta daha rahat hafta sonu kombinleriyle harika görünüyor. Eğer dolabınızda sivri burunlu babetler yoksa, bu vazgeçilmez parçayı edinmenin zamanı geldi.
Ayakkabı üç. Blok topuklu ince bantlı sandalet. Zarafetinizi dönüştürecek üçüncü ayakkabı, blok topuklu ince bantlı sandalettir. Bu model harikadır çünkü her iki dünyanın en iyisini bir araya getirir. Görünümü daha hafif ve daha kadınsı yapan ince bantların zarafeti ile blok topuğun sağlamlığı ve rahatlığı. Birçok kişi topuklu ayakkabı giymekten korkar çünkü kendilerini güvensiz hissedeceklerini veya acı çekeceklerini düşünürler. İşte tam bu noktada blok topuk harika bir çözüm olarak devreye girer. Tüm vücut ağırlığını küçük bir alanda yoğunlaştıran stilettoların aksine, blok topuk ağırlığı daha eşit bir şekilde dağıtır ve yürümenizi çok daha rahat ve güvenli hale getirir. Bu ayakkabı özellikle daha açık ve havadar bir stil giymek istediğinizde sıcak günler için mükemmel. Ancak zarafetten vazgeçmek istemediğinizde sorunu çözer. İnce bantlar ayağı ağırlaştırmadığı ve her şeyi narin ve sofistike tuttuğu için büyük fark yaratır. Pratikte bu ayakkabıyı nasıl giymelisiniz? Sosyal etkinlikler, partiler, düğünler, vaftiz törenleri, doğum günleri ve şık olmanın yanı sıra dans edebilecek, ayakta sohbet edebilecek ve ayaklarınızın ağrıması konusunda endişelenmeden eğlenebilecek kadar rahat olmak istediğiniz herhangi bir durum için idealdir. Size gerçek bir örnek vereyim. Bir arkadaşım yakın zamanda Nedim'eydi ve tam olarak bu stil sandaleti seçti. Etkinlik öğleden sonra saat altıda başladı ve ancak sabahın erken saatlerinde sona erdi. Dans etti, tüm konuklarla sohbet etti, yüzlerce fotoğraf çekti ve gecenin sonunda ayakları hala iyiydi. Bana, masanın altına saklanmış ayakkabılarını çıkarmak zorunda kalmadan tüm bir partinin tadını çıkarabildiği ilk sefer olduğunu söyledi. Avantajları çoktur. Topukla yükseklik ve zarafet kazanırsınız. Ancak blok şekliyle rahatlık ve güvenliği korursunuz. İnce kayışlar ayaklarınızın narin ve bakımlı görünmesini sağlar ve stil, ayaklarınızın nefes almasını sağladığı için daha sıcak günler için mükemmeldir. Ve dahası da var. Bu tarz sandaletler parti elbiseleriyle, daha gösterişli pantolon ve bluz takımlarıyla, hatta her zaman moda olan midi eteklerle bile harika görünüyor. Bir sonraki ayakkabılara geçmeden önce sizden küçük bir ricam var. Bu ipuçlarını beğendiyseniz ve bu tür içerikleri almaya devam etmek istiyorsanız hemen kanala abone olun. Videonun altındaki kırmızı düğmeye basmanız yeterli. Ayrıca yeni videoları kaçırmamak için bildirimleri açmayı unutmayın. Ayrıca nereden izlediğinizi yorumlarda belirtin. Kanalı takip edenlerin nereden olduğunu bilmek çok hoşuma gidiyor. Şehrinizi veya bölgenizi aşağıya yazabilirsiniz. Şimdi sizi daha da şık gösterecek diğer ayakkabılarla devam edelim.
Ayakkabı dört. Deri loafer listemizdeki dördüncü ayakkabıya ulaştık. Ve bu ayakkabı daha rahat ve modern bir dokunuşla zarafet arayanlar için deri mokasen. Bu model harika çünkü zarif ayakkabıların narin veya aşırı kadınsı olması gerektiği fikrini yıkıyor. Mokasen, asla modası geçmeyen, daha sofistike ve zamansız, farklı bir zarafet getiriyor. İyi giyinmek isteyip de çok fazla çabalıyormuş gibi görünmek istemediğinizde bu sorunu çözüyor. Zarif ama sade bir görünüm istediğiniz günleri bilirsiniz, değil mi? Mokasen tam da bu iş için mükemmel. Bu ayakkabının ilginç bir geçmişi var çünkü eskiden sadece erkeksi olarak kabul edilirdi. Ancak günümüzde kadınlar zarif ve kişilik dolu görünümler yaratmak için ne kadar inanılmaz olabileceğini keşfettiler. Sır, kusursuz işçilik ve klasik renklerde kaliteli bir deri mokasen seçmek. Pratikte mokaseni çeşitli durumlarda giyebilirsiniz. Özel dikim pantolonlarla harika görünüyor ve o yönetici ve güçlü görünümü yaratıyor. Ayrıca daha yapılandırılmış midi eteklerle de harika bir şekilde eşleşiyor ve eteğin feminenliği ile ayakkabının daha rahat havası arasında ilginç bir kontrast yaratıyor. Ve bakın ne kadar ilginç, loafer daha sade, elbiselerle de harika görünüyor. Görünümü ağırlaştırmadan bir sofistike dokunuş katıyor. Çok sevdiğim gerçek bir örnek. Tanıdığım bir öğretmen her gün işe deri loafer giyiyor. Bütün gününü ayakta geçirdiği için rahat bir ayakkabıya ihtiyacı var. Ama aynı zamanda o zarif ve profesyonel duruşunu da korumak istiyor. Loafer bu ikilemi mükemmel bir şekilde çözdü. Bunları kumaş pantolonlarla, dizüstü eteklerle ve daha muhafazakar elbiselerle kombinliyor ve her zaman kusursuz görünüyor. Bu ayakkabının faydaları çok. Ayağı sıkmadan iyi sardığı için son derece rahat, kaliteli deriye yatırım yaptığınızda dayanıklı ve bugün çok değer verilen o zahmetsiz zarafeti getiriyor. Ayrıca loafer, etkilemek için çok çabalıyormuşsunuz gibi görünmeden daha olgun ve sofistike bir görünüm yaratmanıza yardımcı oluyor. Doğal bir zarafet bu, biliyor musun? Ayakkabı beş. Orta baldır botu. Bilmeniz gereken beşinci ayakkabı, baldırın ortasına kadar uzanan bottur. Bu stil, özellikle yılın soğuk ayları için kesinlikle dönüştürücüdür. Baldırın ortasına kadar uzanan bot, şık görünmek isterken aynı zamanda soğuktan korunmaya ihtiyaç duyma sorununu çözer. Birçok kişi botların yalnızca havalı veya günlük bir görünüm için olduğunu düşünür, ancak bu doğru değildir. İyi seçilmiş bir bot, herhangi bir kapalı ayakkabı veya topuklu ayakkabı kadar zarif olabilir.
Sır, çok fazla abartılı detay içermeyen, temiz bir tasarıma sahip, kaliteli deriden ve her şeyle uyumlu nötr renklerde bir model seçmektir. Baldırın ortasına kadar uzanan baldırın ortasına kadar uzanan bot mükemmel uzunluğa sahiptir. Giymeyi zorlaştıracak veya giyebileceğiniz kıyafetleri sınırlayacak kadar yüksek değildir. Ancak botun yarattığı görsel etkiyi kaybedecek kadar da alçak değildir. Pratikte bu ayakkabıyı zarif görünmek için nasıl giymelisiniz? Baldırın ortasına kadar uzanan bot, uzun pantolonun içine sokulmasıyla güzel görünür ve uzun ve sofistike bir görünüm yaratır. Orta boy etek ve elbiselerle de harika bir şekilde eşleşiyor ve zarafet ile pratiklik arasında mükemmel bir denge kuruyor. Ve işte önemli bir ipucu, alçak topuklu bile olsalar topuklu botlar seçin. Topuk, görünümün zarafetinde tüm farkı yaratır. Blok topuk, alçak topuk olabilir ama mutlaka topuğu olmalı. Size gerçek bir örnek vereyim. Soğuk bir bölgede yaşayan bir tanıdığım, yılın birkaç ayı boyunca neredeyse her gün baldır hizasında botlar giyiyor. İki ana çifti var. Biri siyah, biri kahverengi. Bu iki bot tüm kış kombinlerini tamamlıyor. Bunları özel dikim pantolonlarla, rahat örme elbiselerle ve hatta suni deri eteklerle kombinleyerek daha modern bir görünüm yaratıyor. Ve en iyi yanı, en soğuk günlerde bile ne kadar iyi giyindiğine dair iltifatlar alıyor. Doğrudan faydaları açık. Zarafetten ödün vermeden ayaklarınızı soğuktan koruyorsunuz. Aynı botlarla farklı görünümler yaratabiliyorsunuz ve yine de botların sağladığı o daha yapılandırılmış ve sofistike görünümü elde ediyorsunuz. Ayrıca dizüstü çizmeler vücutta dikey bir çizgi oluşturmaya yardımcı olur. Bu da silüeti görsel olarak uzatır ve sizi daha uzun ve ince gösterir. Ayakkabı altı, önünde detay bulunan topuklu ayakkabı. Şimdi zarafeti daha da artıran geleneksel topuklu ayakkabıların bir çeşidinden bahsedelim. Önünde detay bulunan topuklu ayakkabı. Bu model, klasik topuklu ayakkabıların sunduğu her şeye sahip ve ekstra bir zarafet ve çekicilik katıyor. Küçük bir fiyonk, göze çarpmayan bir süsleme, zarif bir toka veya hatta deride özel bir kesim olabilir. Bu detaylar, sıradan bir ayakkabıyı görünümünüzde öne çıkan bir parçaya dönüştürdükleri için büyük fark yaratır. Bu ayakkabı, abartıya kaçmadan veya kostüm giymiş gibi görünmeden özel ve farklı hissetmek istediğinizde yaşadığınız sorunu çözer. Öndeki detay, incelikli ve zarif bir şekilde dikkat çekerek tüm farkı yaratan küçük dokunuşlara önem verdiğinizi gösterir. İnsanların fark edip düşündüğü türden bir şey, bu kişi zevkli. Pratikte her zamankinden biraz daha şık olmak istediğiniz durumlarda bu detaylı topuklu ayakkabıyı giyebilirsiniz. Özel akşam yemekleri, sosyal etkinlikler, aile partileri ve hatta sadece kendinizi daha güzel ve özel hissetmek istediğiniz o gün için çok uygundur.
Sır, ayakkabının öne çıkmasına izin vermektir. Bu yüzden onu daha sade kıyafetlerle kombinleyin ve parlasın. Size gerçek bir durumdan bahsedeyim. Benimle aynı grupta olan bir bayan, her zaman önünde küçük, zarif bir fiyonk olan siyah bir çift topuklu ayakkabı giyer. Her karşılaştığımızda biri ayakkabılarını övüyor. Bana bu çifti yıllar önce aldığını ve hala en sevdiklerinden biri olduğunu, çünkü detayların her şeyi değiştirdiğini ama abartılı olmadığını söyledi. Bunları sade elbiselerle, siyah pantolonlarla ve şık bluzlarla giyiyor ve her zaman kusursuz görünüyor. Bu tür ayakkabıların faydaları inanılmaz. Geleneksel bir topuklu ayakkabının tüm zarafetini ve rahatlığını ekstra bir kişilik ve sofistike dokunuşla elde ediyorsunuz. Öndeki detay ayaklarınızı daha da güzelleştirir ve görünümünüzdeki detaylara gösterilen özeni gösterir. Dahası, bu tür ayakkabılar genellikle bir sohbet başlatıcısı olma eğilimindedir, İnsanların fark edip övdüğü bir şeydir ve kendinizi daha da özel ve özgüvenli hissetmenizi sağlar. Ayakkabı yedi. Şık kayışlı düz sandalet listemizdeki yedinci ayakkabı, şıklıktan ödün vermeden sıcak günler için mükemmel. Zarif bantlı düz sandalet. Birçok kişi düz sandaletlerin aşırı rahat bir görünümle eş anlamlı olduğunu düşünür. Ancak bu yalnızca doğru modeli seçmediğinizde olur. Zarif bantlı düz sandalet, kapalı ayakkabı giymek için çok sıcak olduğunda sorunu çözer. Ancak yine de sofistike ve bakımlı bir görünümü korumanız gerekir. Sır bantlarda. Sandaletin iyi konumlandırılmış bantları, deri veya kaliteli malzemeden yapılmış, kusursuz bir işçilikle yapıldığında yalnızca rahat olmaktan çıkar ve aynı zamanda şık olur. Bantlar ayağı iyi sararak uyumlu bir görünüm yaratmalı, ayağın ayakkabı içinde gevşek veya özensiz görünmesine neden olmamalıdır. Pratikte bu ayakkabıyı şık görünmek için nasıl giyersiniz? İlk olarak nötr renklerde ve kaliteli işçilikle modelleri seçin. İkinci olarak bunları iyi yapılandırılmış ve ütülü kıyafetlerle kombinleyin. Bu şık düz sandalet, ince kumaşlardan yapılmış midi elbiselerle, iyi dikilmiş pantolon ve bluz takımlarıyla ve yapılı eteklerle harika görünüyor. İşin sırrı denge. Eğer ayakkabı düz ve rahatsa, kıyafetin geri kalanının da zarafeti korumak için iyi düşünülmüş ve yapılandırılmış olması gerekir. Size gerçek bir örnek vereyim. Bir arkadaşımın ayak tarağından zarif bir şekilde geçen kayışları olan kahverengi, deri düz bir sandaleti var. Bu sandaleti bütün yaz giyiyor, hafif ama yapılı elbiseler, iyi kesimli keten pantolonlarla eşleştiriyor ve her zaman şık görünüyor.
Sandalet o kadar güzel ve iyi yapılmış ki kimse onun basic veya basit bir ayakkabı giydiğini düşünmüyor. Aksine insanlar her zaman nereden aldığını soruyor. Faydaları harika, sıcak günlerde tam bir konforunuz var, bütün gün rahatça yürüyebilirsiniz. Ayaklarınız nefes alır ve serin kalır ama zarafetinizden hiçbir şey kaybetmezsiniz. Ayrıca bu tür sandaletler seyahat ederken de çok pratiktir çünkü bavulunuzda az yer kaplar ve birçok farklı gardırop parçasıyla uyumludur. Tek bir çiftle birçok kıyafet sorununu çözen bir ayakkabı. Ayakkabı sekiz. İki renkli topuklu. Ayakkabı zarafetinizi bir üst seviyeye taşıyacak sekizinci ayakkabıya ulaştık. İki renkli topuklu ayakkabı. Bu model, iki rengi uyumlu bir şekilde birleştirerek benzersiz ve kişilik dolu bir görünüm yarattığı için özellikle sofistike. En ünlü ve klasik olanı siyah burunlu bej topuklu ayakkabıdır. Ancak beyaz ile mavi, ten rengi ile bordo gibi başka güzel kombinasyonlar da mevcuttur. Bu ayakkabı, farklı, zarif bir şekilde dikkat çeken bir şey giymek isteyip de abartılı veya çok cesur görünmek istemediğinizde ortaya çıkan sorunu çözer. İki renkli tasarım aynı anda hem sofistike hem de modern bir görünüm sunarak stil sahibi olduğunuzu gösterir. Ayakkabıdaki renk kombinasyonu görsel bir odak noktası oluşturarak ayakkabıyı görünümünüzün öne çıkan parçası haline getirir. Pratikte iki renkli topuklu ayakkabılar nasıl giyilmelidir? Altın kural, ayakkabının başrolde olmasına izin vermektir. Ayakkabının paletinde yer alan düz renkli kıyafetlerle kombinleyin. Örneğin, topuklu ayakkabınız bej ve siyahsa, siyah, beyaz veya bej kıyafetlerle giyin. Ayakkabı zaten bu kadar belirginken, aynı görünümde çok fazla rengi karıştırmaktan kaçının. İki tonlu topuklu ayakkabılar, düz renk elbiseler, nötr tonlarda pantolonlar ve üst takımlarla harika görünür ve zarafetle öne çıkmak istediğiniz etkinlikler için mükemmeldir. Sevdiğim gerçek hayattan bir örnek, bir partide hiçbir detayı olmayan, sade lacivert bir elbise giyen bir bayan gördüm ama iki tonlu mavi ve ten rengi topuklu ayakkabılar giyiyordu. O ayakkabı görünümü tamamen değiştirdi. Temel bir kıyafet olabilecek şey, doğru ayakkabı seçimi sayesinde sofistike ve unutulmaz bir şeye dönüştü. Parti boyunca sayısız iltifat aldı ve herkes özellikle ayakkabıdan bahsetti. Bu stilin faydaları inanılmaz. Neredeyse bir mücevher gibi işlev gören ve herhangi bir sade görünümü bir üst seviyeye taşıyan bir ayakkabınız var. Detaylara gösterilen özeni ve rafine bir zevki gösteriyor.
Ayrıca iki tonlu topuklu ayakkabılar farklı bir şekilde çok yönlüdür. Çünkü iki renk onları tek renkli bir ayakkabıya göre daha fazla giyim seçeneğiyle birleştirmenize olanak tanır. Ayakkabı dokuz. Alçak topuklu terlik zarafetinizi dönüştürecek dokuzuncu ayakkabı alçak topuklu terliktir. Bu stil, pratiklik ve zarafeti mükemmel bir şekilde birleştirdiği için giderek daha fazla popülerlik kazanıyor. Terlik, topuğu açık ve arkası olmadığı için zahmetsizce giyebileceğiniz bir ayakkabıdır. Ancak pratik olduğu için çok basit olduğunu düşünerek aldanmayın. İyi seçildiğinde alçak topuklu terlik çağdaş ve sofistike zarafetin eş anlamlısıdır. Bu ayakkabı, zarif olmak isterken aynı zamanda hızlı giyip çıkarmak için pratikliğe ihtiyaç duyma sorununu çözer. Yoğun rutinleri olanlar, eve birkaç kez girip çıkması gereken ancak her zaman bakımlı görünmekten ödün vermek istemeyenler için mükemmeldir. Pratikte alçak topuklu terlik, özel dikim pantolonlarla harika görünür ve o yönetici ve modern görünümü yaratır. Ayrıca midi eteklerle, daha yapılı elbiselerle ve hatta günlük kullanım için pantolon ve bluz takımıyla bile çok iyi kombinlenir. Sır, nötr renklerde, temiz ve minimalist tasarımlı, deri veya kaliteli bir malzemeden yapılmış modeller seçmektir. Çok süslü veya çok fazla detaya sahip terliklerden kaçının. Çünkü bunlar çağdaş zarafeti kaybedebilir. Size gerçek bir örnek vereyim. Ofiste çalışan bir tanıdığım, ana ayakkabısı olarak alçak topuklu terlikleri benimsemiş. Üç çifti var. Siyah, ten rengi ve bordo. Bu üç çift tüm iş kıyafetlerini tamamlıyor. Bana bu stili keşfettikten sonra hayatının çok daha pratik hale geldiğini, çünkü daha yapılandırılmış ayakkabıların rahatsızlığı olmadan her zaman şık olabildiğini söyledi. Ve en iyi yanı gerektiğinde hızlıca giyip çıkarabiliyor. Bu da çok araba kullananlar için harika. Avantajları açık. Ellerinizi kullanmadan giymek pratik, çağdaş ve modern zarafet, tüm gün rahatlık ve çeşitli kıyafet türleriyle kombinleme çok yönlülüğü. Terlikler ayrıca hassas bölgelere baskı yapmadığı veya sıkıştırmadığı için baş parmak çıkıntısı veya diğer ayak sorunları olanlar için de mükemmeldir. Ayakkabı Drillok on Stiletto Bilek Botu. Listemizdeki onuncu ve son ayakkabıya ulaştık ve bu özellikle zarif ve dönüştürücü Stiletto Bilekte Bot. Bileğe kadar uzanan, ince ve zarif bir topuğu olan bu kısa bot modeli, herhangi bir görünümü saniyeler içinde basit bir görünümden sofistike bir görünüme dönüştürebilir. Bilekte bot, çok yönlü ancak aynı zamanda güçlü bir görsel etkiye sahip bir ayakkabı isteme sorununu çözer. Pantolonlardan elbiselere kadar neredeyse her şeyle uyumludur. Ancak her zaman o sofistike ve modern dokunuşu katar.
Stiletto topuk büyük fark yaratır. Çünkü tüm klasik zarafeti getirir, bacakları uzatır ve daha rafine bir silüet oluşturur. Pratikte stiletto bilekte bot nasıl giyilmelidir? Dar veya düz paça pantolonlarla harika görünür ve çok zarif, kesintisiz bir çizgi oluşturur. Ayrıca midi etekler, orta boy elbiseler ve hatta daha modern, özel dikim takım elbiselerle de harika bir şekilde kombinlenebilir. Sır, siyah, kahverengi veya ten rengi gibi nötr bir renkte ve çok fazla detayı olmadan temiz bir tasarıma sahip kaliteli bir deri bilekte bot seçmektir. Size gerçek bir durumdan bahsedeyim. Bir arkadaşım birkaç yıl önce stiletto topuklu siyah bir çift çizmeye yatırım yaptı ve bana bunun hayatında yaptığı en iyi alışverişlerden biri olduğunu söyledi. Bu ayakkabılar neredeyse her durum için kurtarıcısı haline geldi. Bunları işe giderken özel dikim pantolonlarla birlikte giyiyor. Akşam yemeğine çıkarken elbiselerle birlikte giyiyor. Hatta daha resmi etkinliklerde bile şık eteklerle birlikte giyiyor. Bu çizme hangi durum olursa olsun her zaman işe yarayacağını bildiği ayakkabı haline geldi. Bu stilin faydaları etkileyici. Çeşitli durumlar için uygun, son derece çok yönlü bir ayakkabıya sahip oluyorsunuz. Modern ve sofistike görünümler kolayca yaratabiliyorsunuz. Bacakları görsel olarak uzatıyor ve bunların da ötesinde asla modası geçmeyen bir stil. Stiletto topuklu çizmeler, yıllarca giyeceğiniz ve her zaman şık ve modaya uygun görüneceğiniz için değerli bir yatırımdır. Çözüm. Tamam, artık sizi her ortamda daha şık gösterecek on ayakkabıyı biliyorsunuz. Bu stillerin her birinin gardırobunuzda nasıl özel bir rol oynadığına dikkat edin. Önemli olan onlarca farklı ayakkabıya sahip olmak değil, doğru ayakkabılara sahip olmak, stilinizi geliştirecek ve kendinizi özgüvenli ve şık hissettirecek ayakkabılara sahip olmaktır. Bugün gördüklerimizi kısaca özetleyelim. Zarafet ve konfor için klasik orta topuklu pompa, topuklu olmayan günler için sivri burunlu düz ayakkabı, etkinlikler için bantlı blok topuklu sandalet, günlük şıklık için deri mokasen, serin günler için orta topuklu bot, özel günler için detaylı pompa, daha sıcak havalar için şık düz sandalet, öne çıkmak için iki renkli pompa, zarif pratiklik için alçak topuklu terlik ve maksimum çok yönlülük için stiletto bilekte bot. Bu ayakkabıların her biri bir görünümü tamamen dönüştürme gücüne sahiptir. Şunu asla unutmayın. Zarafet nicelikle ilgili değil, kalite ve akıllı seçimlerle ilgilidir. Her şeyle uyumlu, nötr renklerde kaliteli ayakkabılara yatırım yapın ve her gün iyi giyinmenin ne kadar kolaylaştığını göreceksiniz. Ve işte altın değerinde ekstra bir ipucu, ayakkabılarınıza iyi bakın. Onları düzenli olarak temizleyin, doğru şekilde saklayın ve gerekirse atmak yerine tamire götürün. İyi bakılan bir ayakkabı yıllarca dayanır ve zarafetin tüm farkını yaratan o kusursuz görünümü korur.
Şimdi sizden bilmek istiyorum. Bu on ayakkabıdan hangisi hali hazırda dolabınızda? Ve hangisini almak için en çok heyecanlanıyorsunuz? Yorumlarda bana bildirin. Çünkü fikirlerinizi duymayı çok seviyorum. Ve size bir meydan okuma vereceğim. Bu ayakkabılardan birini seçin. Eğer yoksa bir tane alın ve gelecek hafta onu kullanarak şık bir kombin oluşturun. Sonuçtan ve alacağınız iltifatların sayısından şaşıracağınızdan eminim. Unutmayın, her gün zarif ve özgüvenli hissetmeyi hak ediyorsunuz. Ve doğru ayakkabılarla bu çok daha kolay başarılır. Kalbinize kocaman bir öpücük ve bir sonraki videoda görüşmek üzere.